Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte ne oynuyoruz Ege?
Dev adam geldi. Marvel ve DC süper kahramanları oynuyoruz.
Evet, Marvel ve DC süper kahramanları. Kamera açısını azıcık düzeltmeye çalıştım arkadaşlar. Yani
Uzay, git git, döv döv döv.
Dövüyorum dövüyorum. Evet arkadaşlar, öldürdük. İlk killimizi aldık. Ege, sen görünmez mi oldun?
Evet, bak bak.
Aa. Ege, 3 2 1 deyince görünmez ol. 3 2 1. Neredesin? Ha. Bakayım. Bir gelsene altıma. Evet arkadaşlar, Flash'ı dövdük mü? Dövmemişiz. Gel lan buraya Flash. Flash, bizden kaçamazsın. Biz uzay topçu ve devletiyiz.
<laughs>
Veletiyiz diyecektim. Biz uzay topçu devletiyiz. <laughs>
Uzay topçu
Ya. Ya. <laughs> Neredesin oğlum? Aa, buldum seni. <laughs> Senin canın gitmedi ki. Senin canın full bak.
Ben de çıkıyorum.
Buradayım. Gel ya, başkalarını öldürmeye falan gidelim. Ve bu arada arkadaşlar bakın.
Oğlum ben seni takip ediyorum. Görünmezim, sen beni göremiyorsun. Uzay, bak bak, orada doğduğumuz yer var bak.
Ben şu anda doğduğumuz yerdeyim.
Çok güçlü karakter.
Doğduğumuz yerin üstündeyim şu anda.
Bana.
Orayı deyince ölüyorsun Ege, gelme. Arkadaşlar, deyince ölüyormuşuz. Muş muş usuz.
Uzay, sen hangi karakter oldun?
Arkadaşlar, çaktırmayın.
Çok sev. Bak Ece, hem şu.
Merhaba.
Hem şu. Bir Uzay.
<laughs> Bu ne biçim kaçış ya? Gelin lan buraya. Bok adam var Ege, bok adam.
Ben de seni böyle tutarım işte.
Bak, bok adam var. Bok adamı öldürdüm. Aa, bok adam geliyor. Gel lan buraya bok adam. Sen carini mini vilalsan biz de uzay topçu devletiyiz.
Gel lan buraya.
Ya ben
Oyunun en hızlı yürüyen kahramanı benim. Dövdük arkadaşlar. Kolaydı.
şu anda bir tane beceriksizi saldırıyorum.
Ben de Hulk'u dövüyorum. Hulk'u öldürdüm. Hulk'tan daha güçlüyüm. Gel lan buraya. Şşt, götlü goblin. <laughs> Biz gidiyoruz arkadaşlar. Peki ya. Aa, bu sen değilmişsin. Ben de buna dalmıyorum 2 saattir.
Ha, Uzay, ben o görünmez kalırım.
Kaçıyor bu bizden. Öldürdüm. Ben başka karakter olacağım. Arkamdan birisi bana dalıyor. Ben de kim bana dalıyor diyorum. Senin karakterinde birisi bana dalıyormuş. Öldürdüm onu. O.
Uzay, ne yapayım? Tutuyorum. Git.
Aa. Gel lan buraya. Uzay Topçu Devleti geliyor. Gel lan buraya korkak bebe. Aa, bok geldi. Bok canavarı geldi gene. Hadi bay bay, ben de bok canavarı olmaya gidiyorum. Bu tarafa doğru. O tarafa değil, bu tarafa. Ya.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Yukarıdaki bir eşek bana sataştı. Ege, birisi beni tutuyor, Hüseyin diye birisi. Ben de kendimi aşağı attım. Benim bu kadar aşağıda ölmem lazım değil mi? Öldüm. Sonunda. Evet arkadaşlar. O zaman şimdi kum adamı oluyoruz. Ve adamların iç... Oo, siz kum adamıysanız ben de... Ay, siz bok adamıysanız ben de kum adamıyım lan. Pardon, ben kum adamıysam siz de bok adamısınız lan. Oha, adama tek attım arkadaşlar. Aa, kardeşim bok fırlatma bize, bok sevmiyorum ben. Merak etme Ege, yanına gittim ben onun. Öldürdüm, tek attım. Ben kaçar.
Doruk Pro merhaba. Tek atacak birisi seni öldürdü. Zaten tek atacaktı. Seni öldüren kişi de kaçıyor. <laughs> Çünkü canı çok az. Yukarı çıkalım. Oh yok, burası değil. Şu ilerisi daha iyi arkadaşlar bence. Koş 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 koş. Çıkamayacağım gibi.
Sen neredesin ya?
Uçuyorum havada. Uçarak geziyorum daha doğrusu etrafta. Evet arkadaşlar, gelin çıkalım şu Eyfel Kulesi mi oynayan büyük kulesine işte. Ya hala çıkamıyorum ya. Dolmasını bekleyelim bari azıcık. Kardeşim dolman gerekmiyor mu senin şimdiye kadar? Şimdi çıktık işte %100 değil mi arkadaşlar? Ege sence çıkar mıyım? Çıktım.
Sen niye çıktın mı sen?
Evet, oyunun en büyük kulesine. Hatta şu anda büyük adam oldum beni gör diye.
Ben de geliyorum. Bekle orada, bekle sen.
Tamam, bekliyorum. Hemen. Büyük adam oldum, görüyor musun?
Hop.
Merhaba.
Ben dağ tepesine çıkacağım.
Ben de. Garanti olsun diye büyük oldum da. Kaç tane senden var Ege?
2 milyon
Neyse ben gidiyorum, bay bay. Eyfel Kulesi'nde su kulesinde bekliyorum seni. Sudaki kız kulesi. Neyse arkadaşlar, havada videomuzu bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmeyenlerin canı sağ olsun. O zaman bay bay. Bay bay dostlar.